Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok bomba bir haberim var. Bu ne biçim bir cümle oldu, neyse. Ee, arkadaşlar PocketMine server açacağız ama yakında. Yakında derken bir iki aya falan. Çünkü neden, onun için ayrıyeten bir site kodluyorum. Ee, şurada sitemize bir girelim ilk baştan. Sitemizdeki hedefim arkadaşlar beş beğenme olmuş şu anda. TürkCraft zaten şeye aratarak Facebook'a şey yapabilirsiniz. E, sitemizdeki ana hedefim, yani sitemizle ön plana çıkacağız biz. Nasıl olacak bu iş? Siteyi tamamen kendim kodlayacağım. E, şurada mesela bir chat paneli olacak. Buraya sadece e, buradan kayıt olarak oyunda da kayıt olmuş oluyorsunuz. E, buradan giriş yaparak daha şu an hata alırsınız. Çünkü neden? Index P H e, şey kayıt ol P H P yok, şey yok bir de. Gereken dosyalar yok. Ee, şurada da Facebook'un şeysi var. Sayfamızın görüntülenmesi için. Yani kayıt olacaksınız falan, giriş yapacaksınız. Ee, burada sohbet yeri olacak. Burada da online oyuncular falan. Buradan V I P alabileceksiniz. Buradan hatta bir online market şey olacak. Oyundaki paralarınızla faksiyon serverı olacak herhalde bu. Oyundaki paralarınızla buradan satın alma işlemleri yapabileceksiniz. Oyundan tabi paranız gidecek. Bu nasıl olacak? MySQL tabanlı yapacağım bunu şeyini. E, MySQL tabanlı bir pluginle MySQL'e kaydedecek yani bilgilerinizi. Config Y M L'ye değil de MySQL'e kaydedecek. Ben de oradan şey yapabileceğim. Mesela giriş yaptaki şey gibi server auth var mesela burada, plugins server auth. Config'ine girmeyeceğim şimdi. Şey var iki saat. Ee, orada benim şifrelerim var. MySQL şifresi. Ee, yani kısacası böyle arkadaşlar. Hemen serverımızı açalım. Size bir iki bir şey göstermek istiyorum. Ee, nasıl yapıyorum? PocketMine serverımızı açalım. Şimdi yönetim paneli de olacak adminlere özel. Ama otomatik şey falan verme sistemi yapacağım. Yani marketten bir şey satın aldı mı envanterinize gidecek. Ee, onu nasıl yapacağımı daha düşünmedim henüz ama yaparım diye düşünüyorum. Yapamazsam da yaptırırım aga. Şimdi sıkıntı yok. Sıkıntı yok, doğru. Amına koyayım, ne diyorum ben? <laughs> Kafam karıştı iyice. Dur. C S S'in içine girelim. Şu index P H P'de oluşturalım kodlarımızı.
Nokta noktadan ayar nokta P H P'yi çağıracağım. Ayar nokta P H P. Neydi onun kodu? Şurada Rcon hazır aldım bunu. Rcon'u şeyi bağlantısını. Ee, Rcon new connect'i. Rcon. Aa, dur. Pardon. If if bağlandı diyelim. Pardon lan, ne oluyor oğlum bana? Şöyle kopyalıyorum. Üşeniyorum onu yazmaya ya. Aslında daha şey oluyor. Daha çok zarara giriyorum ama olsun. Bağlantı kuruldu dedi. Yani çalışıyor. Eğer şöyle bir şey yapsaydık bağlantı kurulmadı diyecekti ya da hata verecekti. Öyle bir şey yok diyecekti. Ee, tamam, bağlantımız kuruldu. Peki bu ne işe yarayacak? Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi selamun aleyküm X D yazıyor. Ya bu terminalde Türkçe şey olabilir de şeyde olmaz yani. Dur, buradan ayarlardan olabilir, belki düzeltebiliriz. Hı, özellikler. U T F sekiz falan. Ya ben körüm aga ya ben bulamıyorum. Neyse. Ee, normal Minecraft'a girdim mi böyle gözükmüyor yani. Türkçe karakterleri destekliyor. Yani buradan şey yapabiliyorsak ben buradan yetkileri ayarlayacağım. Diyeceğim ki mesela, e, burada bir şifre belirleyeceğim. O şifreye girmedikten sonra asla, e, bu dosyalara ulaşamayacaksınız. Bazı dosyalara tabii şu ana sayfaya ulaşabileceksiniz. Orası sizin yeriniz olacak. Benim panelim ayrı olacak. Ben orada panelimden mesela okulda girebilirim mesela. Yani uzun süreli bir server açmayı düşünüyorum. Geleceğin Minecraft serverı olacak bu. Nasıl olacak? İşte size şöyle bir örnek vereyim.
Yani gördüğünüz gibi burada serverları seçebiliyorsunuz. Böyle böyle şeyler yapabilirim ama server ya da tek bir server olur. Ama gelişirsek ileride tabii tek bir sunucuya yükü bindirmemek için böyle serverlar açabiliriz. Ve böyle sıralama olacak. Sıralamanız yani böyle web site üzerinden gözükecek, herkese açık bir şekilde. Ee, bütün bilgileriniz burada yer alacak. Tabii özel bilgiler dışında. Özel bilgi ne olabilir? Paralarınız mesela. Paralarınız özel bilgi olabilir yani. Oylamaya sunarım ben onları. Hangileri gözüksün, hangileri gözükmesin. Hatta onun için bir oylama sitesi de kodlayabilirim yani. Yani nereden nereye geldik? Siktir boktan bir site yapmıştım bir kere. E şimdi de aynı. E, biraz kötü olabilir ama yani öbürküsünden iyi bence. Kanalıma bakalım. Ulan ben de yorumları gördükçe böyle hevese katılıyorum. Yine gaza geliyorum tekrar. Sonra şey oluyor işte. Üşeniyorum. Bırakıyorum. Düşüncelerimizi paylaşabiliyormuşuk la burada. bin dört yüz dokuz abone olmuş. Hala artmadı lan o. bin üç yüzde kaldı en son, bir türlü artmıyor. Dın dın dın. Nerede benim şeyim ya? Heh. Şu ivit arkadaşlar sesinden nefret ediyorum artık. Haklıymışsınız arkadaşlar yani. Ne kadar gıcık bir ses. Siktir git, kaybol. Amanı. Küfür etmek yok arkadaşlar. Kanalımda küfür etmeyeceğim artık. Adam gibi, insan gibi konuşalım. Ben sitemi göstermek istiyorum. Şöyle bakayım. Bakayım. T T Net'in hızı. Lan yüz kırk dört p izle. Lan yüz kırk dört p ile ben size ne göstereceğim? dört yüz seksen izle. Açıklamaları kapat. Yapmayı kapat. Ulan. Neyse o açıla koysun bari. Yani buradan arama yapacaksınız. Üyenin adını ayırabileceksiniz. Üyenin adını aradığınızda ona yakın, en yakın eşleşen sonuçları listeleyebileceksiniz. Yani burada daha var da var. Ticket, heh, bunu anlatmadım. Ticket bölümünden buradan hile kullananları, hack kullananları, küfür edenleri veya sitemizdeki bug'ları, oyundaki bug'ları buradan bildirebileceksiniz. Buradan bildirdiğinizde yetkili kişiler yani panelden bakmış olacaklar.
Ee, yani bu böyle kalmayacak. Burayı ben kaldıracağım, düzelteceğim de şimdilik öyle dursun dedim. Nereye koyacağımı bilemedim. Ee, şuraya bir chat sistemi koyacağım. Bir de aktifler. Ana sayfada hatta chat olmasın ya da haberler, duyurular mı olsun? Yani düşünürüz arkadaşlar onları. Daha önümüzde koskoca iki ay bir aramız var. Yani iki aya, en geç üç aya açılır. üç ay açılmasının nedeni de kendime özel bir panel yapacağım için. Yani kendime değil, başka adminler de olacak tabi. Bak bug'a girdi orospu. Tövbe tövbe, küfür etmeyecektin değil mi? La oğlum açılsana. Evet, gördüğünüz gibi ilk sitem böyleydi. Yani ta o zamandan beri ben, e, bıraktım. Tekrar başladım kod öğrenmeye. Tekrar bıraktım. Tekrar başladım. E, sonuç burada yani. Fazla güzel olmasa da yani götürür yani bir yere kadar bizi. Tabi daha da geliştikçe daha da güzel siteler yapabilirim. E, JavaScript de olsa azıcık bir şey öğrendim bundan. Şu an içi boş, içini dolduracağım daha. jQuery de var. C S S de öğrendim baya. Baya dedim, C S S'de zaten genel iki üç komut var, onları öğrendim. H T M L bilgimiz de az çok var. P H P'de yüzde elli diyebilirim. Yani P H, P H P'nin temellerini öğrendim. If, else, while, for, do while. Sonra daha fazlasını işte öğrendim. De fonksiyonlar var öğrenmen gereken. Mesela şu fonksiyon şu işe yarar falan diye. Onlar var. Yani öyle. Burada mobil tasarımı yapacağım. Şu an yani mobil tasarımı yok sitenin. Ee, şöyle yaptım mı geliyor geliyor. Buradan şey oluyor. Mobil özel ayrı bir şey, tasarım yapacağım yani. İşim iş yaş. Ben şöyle küçükken daha güzel gözüküyor. Animasyon da yaptım böyle. Lan insanın hoşuna gidiyor lan böyle bir şey yapmak. Zevk alıyor insan bunu yaparken. Sayfada title yok yani başlık yok. Başlıkları en son belirleyeceğim. Ee, mesela profilimi burada profil olacak giriş yaptıktan sonra ama şu an kapalı bakın. Ee, profil yazıyor. Session varsa yap dedim. Yani öyle. E, bir de H T Access diye bir dosya var. Onunla da S E O uyumlu yaptım yani siteyi. Yani geleceği güzel bu server'ın yani. Gelin beklerim ama şimdi değil. Daha açılmadı. Ha dur. Ne yapıyorduk biz? En son şey. Ee, başka ne yapabiliriz? Heh, oyuncu listesini çekebilirim. Buraya nasıl çekeceğim zaten oyuncu listesini? Ya öyle çekebilirim. Ya da başka türlü de çekebilir miyim? Çekebilirim galiba, bilmiyorum. Query ile mi ne öyle?
Bağlantı kuruldu dedi ve tekrar selamünaleyküm. Mesela bir siz yasaklı bir siteye giriş yaptı adam mesela. Hemen uyarı versin burada. Lütfen admin'e yardım edin. <laughs> Admin siteye ekliyorlar diye böyle bir uyarı versin. Yani mahsustan dedim onu, yani öyle bir şey olmaz. Niye rahatsız edelim ki sizi? Ne yapacaktım ben buraya? Heh. Şimdi ben oyuna gireceğim. Ulan var ya, Linux'tan aklımda kalmış L S komutu. Yine olmadı. List. Lan şu şeye bakalım, help'e. Unutmuşuk iyice ya. Kayıt mı etmedik lan bunu biz? Varsa sen command list. Lan şimdi var ya. List neredesin kardeş? List. List all online players. List. Tamam. Herhalde oyuncu yok diye bir şey yazdırmadı ekrana. Dur bakalım lan. Buraya göndermesi komut gerekiyor o komutu. Bunu yazması gerekiyordu. There are the bu başka. Bu yerde. Burada her şey şifrelerim falan gözüktü ama siktir et neyse. Ben bunları değiştiririm sonra. Burada bir sıkıntı yok ki, ben buraya niye bakıyorum? W W C S S nokta index nokta oğlum bak çok güzel bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede yapıyorum onu bilmiyorum. Slash koysak başına. Ee, bu olmadı. Server mı kapandı? Yo. Lan dur bir oyuna gireceğim. Arkadaşlar oyuna gireceğim bir dakika. Minecraft. Oğlum daha demin çalışan güzel şey niye şimdi hata veriyor lan? Oğlum kesin bir yerde yanlış yapıyorum ben ya. Göremiyorum işte, o, o sıkıntı var. Yani yanlış yapıyorsun ama yanlış olduğunu düşünmediğin için göremiyorsun. List diyelim. Ee, şöyle dursun telefonumuz.
Bağlantı kuruldu diyorsun. Lan echo dememişik. Ulan ne kadar malım ben ya. Ne kadar gerizekalıyım. Sonra diyorum ben bunu niye göstermiyor. İşte bakın böyle salaklıklar olabiliyor arada. Ee, girdim yani list players on diyor. Mesela ben bunun e, Türkçe'ye çevirmek için ne yapabilirim? Şöyle a eşittir a eşittir str replace fonksiyonuyla değiştirebilirim. Mesela there are are there are'yi şey aktif online yapıp a şöyle, heh, tamam. Bunu da yapalım. Şunu da şuna eşit, eşitleyelim. Şöyle neydi? Players online. Players online yapıp bağlantı dokuz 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 dokuz. Ulan bu kadar bir körlük olmaz artık, yeter lan. Bağlantı kuruldu. Ha, yine echo yapmayı unuttum. Bak yine aynı şey, aynı hataya düşüyordum. Şimdi bu böyle dursun. Onu kaldırmayacağım. Şey yapacağım çünkü parçalayacağım onu. Explode e, neyi? Neyden itibaren? Bundan itibaren parçala. Parçala, neye parçalayak, dur dur. Neyi parçalayacak olan kafam karıştı. Şimdi ha dizi, doğru doğru. Dihere R sıfır yüz diyor yine ananın bacını. Yanlış mı yaptım bir şey? Yok. O zaman şöyle farklı farklı değişkenlere atayacağım. A B C.
S. Amacımı hiç anlamadım şu an ama olsun. Bizim burada yine bir yanlışımız var. Players online. Ulan yine mal bir yanlışım var ama hadi neyse. Videodayken böyle oluyor ya. Bir, bir de ha, şu an kimse kullanıcı yok ki. D R R. Ha, Are'nin A'sı küçük diye var ya, bana yapmadığını bırakmadı. Ana bacı söyleyeceğim şimdi bak, sövmeme geldi değil. Al. İşte yarım saattir bunu yapmaya çalışıyorum. Sırf Are'nin A'sı küçük diye böyle yapıyor ya. O zaman hepsini A'ya tekrar atıyorum. Ki değişken fazla da olmasın. Echo. Mesela online kullanıcıları göstermek için artık benim bir, e, sıfır diye şeyim var. Yani sıfırı online kullanıcı şeyi gösteriyorsun. Yani şuradaki şeyi gösteriyorsun. Online şu bilmem ne. Bağlantı kuruldu. İndeks yedi, indeks sekiz. C. Bunları da düzeltmemiz gerek. Online. Peki online A sıfır nokta, şunu da şöyle belirleyeyim ya. Tamam. Bunun yanı şimdi neden boş oldu? S T R L C. Sıçıyor mu? Ne yapıyorsun? I, ı, sessiz de. <laughs> Buradan sonrasını parçala dediğimiz için herhalde. Evet. Şimdi biz buna ne yapabiliriz? Yani onu aldık. Eşittir mi yapsak? Ne yapsak? Neyse arkadaşlar, yani değiştirilebilir yani. Sadece rakam yapılabilir. Online'ı da silebilirsiniz. Yani böyle böyle Türkçe'ye çevireceğim. Oradaki komutları falan. Komutları değil. Sadece şeyi çevireceğim. Bunu mesela. Türkçe olarak anlaşılabilmesi için. Yani kısacası mantık böyle. Ee, ben de uyuyacağım anasını satayım. Sabahleyin oldu mu başlayacağım. Devam edeceğim şu. Şurada şey yapacağım. Üyelik işlemlerine giriş yapılabilecek, kayıt olunabilecek. Ee, kayıt olduğumuzu hangi plugin'i kullanıyorum? Server Auth, Server Auth pluginini kullandığım için yani web site üzerinden kayıt yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi böyle I P adresiniz, e, first login, last login. Bunu da mı şifreliyor? Oç. Neyse, ismi şifrelemiyor zaten. Şifrelese çözmesi gerekir onu tekrar. Tamam, I P de şifrelemiyor. Yani I P'leriniz böyle veri tabanına kayıt oluyor. İnşallah update ediliyordur. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.